Yeni Şafak gazetesinden Abdülkadir Selvi, PKK liderine paket diyor yazısının başlığında. 30 yıldır PKK ile mücadele eden Türkiye ilk kez örgüt liderlerinin kellesine para ödülü koydu. Bu terörle mücadelede bir konsept değişikliğini işaret ediyor. PKK'ya karşı operasyonların başladığı bir sırada örgüt liderlerine yönelik bir operasyon hazırlığı olup olmadığı sorusunun peşine düşmüştüm. Henüz o seviyeye yükseltilmedi karşılığını almıştım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla PKK ile mücadelede en üst seviyeye yükseltildi. PKK ile mücadelede şimdiye kadar örgüt liderlerini hedef alan bir strateji izlenmedi. Oysa terörle mücadelede örgüt liderlerini ele geçirmeye çok etkili bir yöntem. Türkiye 30 yıldır PKK ile mücadele ediyor ama örgüt liderlerine yönelik bir stratejisi olmaması büyük bir zaaftı. Şimdi bu eksiklik gideriliyor. Cemil Bayık, Duran Kalkan ya da Mustafa Karasu'nun ele geçirilmesinin örgütte yol açacağı moral bozukluğu birkaç sınır ötesi operasyona bedel olabilir. Bu aşamada Öcalan'ın devreye sokulması gibi bir seçenek üzerinde durulmuyor. Ankara'nın yeni Kürt politikası operasyonlara dayanmıyor. Sorunun çözümü için yine diyalog kanalları açılacak. Belki bir aşamada Öcalan yeniden devreye sokulacak, onun bir zamanlaması var. Ama çözüm süreci yeniden canlandırılırsa da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni konsepte yeni çözüm ama şimdi değil demiş Abdülkadir Selvi yazısında.